Atakan Gaming'den Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz ve Survival Games 4 map'indeyiz. Umarım oyunu kazanırım. Hemen şuradan gideceğim. Rotaya kimse gelmiyor mu abi? Oo. Hadi Allah. Şunlara bakalım. Hop tamam. <clears throat> Gençler 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve like işte aynı şey zaten. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın gençler. 50 abonede premium çekilişi var. Bugünkü konumuz o. Neyse ben boş yerleri durdurup devam edeceğim. Gençler devam ediyoruz. Şurada bir clean up çıkabilir. Hop. Şu adama doğru gideceğim. Çünkü canı bayağı az. Hop. Neyse. Ben durdurayım. Devam ediyoruz gençler. Şuradan adam geliyor. Hadi. Devam ediyoruz ve bu adam tek gelsin alacağım. Hadi. Hop tamam. Şuraya gelsin abi, taktik yapacağım. Evet. Adam düştü. Çok güzel oldu bu ya. Neyse durdurayım. Devam ediyoruz gençler. Hop. Adam çok sıkışmıştı. Ah! Neyse bu videoyu yapacağım. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.